Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Rabiş <laughs> çok hasta gene. Bu öksürüğü atamıyorum inanın kızlar. Durmadan su içiyorum öksürmemek için. Bayağı bir ağır atlatıyorum. Arkadaşlar canım tatlı çekti. Hadi sizinle bayram tatlısı yapalım. Çok güzel oluyor. Şerbetimi ben koydum arkadaşlar. Kaynıyor. Şerbetimin içerisinde 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su, yarım limon sıkıp limonun içine attım. Kaynamaya çıktıktan sonra 10 dakika kaynatıyorum. Hatta söndüreceğim. Çünkü soğusun diye ben bunu bekletmedim arkadaşlar. Şerbetim oldu. Soğuması için kenara bırakıyorum. Şöyle tripodu indireyim. Bütün malzemelerimi görün. Beni görmeyin. <laughs> Bugün malzemelerimi görün. <coughs> Ellerimi yıkadım güzelce. Hazırlandım. Leğenimi aldım geldim. Şimdi oda sıcaklığında tereyağım var. Yarım paket kadar. Bayağı bir yumuşamış oda sıcaklığında. <coughs> Kızlar ben bu öksürüğü ne yapacağım? Yarım paket margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt. Normal klasik çay bardaklarından arkadaşlar. Şu içinde kaldı. Hiçbir şey de ziyan etmeyi sevmem arkadaşlar. 1,5 yemek kaşığı sirke. Bir tane yumurta sarısıyla birlikte kırdım. Sarısı beyazı fark etmiyor. Bir paket kabartma tozu. Bir su bardağı irmik. <coughs> Allah la ilahe illallah. Bu öksürük ne zaman gidecek benden? Bunları bir güzel harmanlayacağım arkadaşlar. Sirke de mis gibi koktu. Bu arada sirke içiyorum birer tatlı kaşığı sabahlara. Bir arkadaşım bana şey tarif etti. 2 yemek kaşığı neydi ya? Pekmez, tut pekmezi. İçine bir tatlı kaşığı karabiber, bolca limon sıkıp onu güzelce içiyorum. Ama o daha sanki çok gıcık yapmaya başladı, bilmiyorum. İnşallah geçer. Sirkeyle kabartma tozu buluştu ya, nasıl köpürdü. Köpük köpük oldu. <laughs> Köpük köpük oldu kızlar. Burada tam 2 su bardağı alıyor benim bu tas. Bunu her seferinde söylüyorum. <coughs> Çok katı bir hamur olmayacak. Kulak memesi olacak arkadaşlar. Bu yumurtanın büyüklüğüne, yoğurdunuza, unun kalitesine göre değişebilir.
Tasımla kazağım takım olmuş sanki. Ben de şimdi fark ettim. <laughs> Bu tatlıyı ben çok seviyorum arkadaşlar. Uzun zamandır da yapmıyorum. Her zamanki gibi un kovam burada. Kovam boşaldı. <laughs> Bir çuval un söylemem lazım fırına. Artık hafta sonu. Biliyorsunuz gece vardiyasındayım arkadaşlar. Sabah 8.30'da evde oluyorum. Hemen söyleme sahip bir duş alıp kahvaltı yapıyorum. Evde bir işim varsa işlerimi yapıp yatıyorum. Şu an saat 4 gibi falan. Yeni uyandım. Hemen elimi yüzümü yıkadım. Pijamalarımı çıkardım. Direkt mutfağa attım kendime. Evet, hamurum toparlandı kızlar. <coughs> Allah'ım, bu öksürükten kurtulamıyorum ya Rabbim. Arkadaşlar öksürük şurubu da aldım. Yani ne deseniz yaptım. Papatya çayı içiyorum. Gülnergizim söylemişti sanırım papatya çayı iç diye. Ondan içiyorum. Ihlamur kaynatıyorum. Kuşburnu kaynatıyorum. Sobadan hiç eksik olmuyor arkadaşlar. Vallahi ıhlamur, kuşburnu. Mandalina kabuğu, portakal kabuğu, ayva kabuğu hepsini ıhlamurun içine atıyorum. Bu un yeterli. Oy, fışkırdı. Neyse süpürge açarız artık oraya. Arkadaşlar böyle yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Şöyle ceviz büyüklüğünde önce yuvarlayayım, sonra şeklini vereceğim arkadaşlar. Şerbetim de soğuyor versin orada. Şöyle şu kadar bir büyüklükte. <coughs> Hamur yoğurlarken şöyle yapayım, beni de görün. <laughs> Bensiz olur mu? Olmaz değil mi? Hamurlarımı yuvarlıyorum arkadaşlar. İş yerinde arkadaşlarıma da tabii ki götüreceğim.
Telefonum çalıyor arkadaşlar. Bakmam lazım. Geldim. Arkadaşım lahana istemişti bahçeden. İş arkadaşım. Pırasa, lahana, ebe kömece, <laughs> kıvırcık. Onlardan istemişti. Hava kararmadan toplayacağım. Hatırlatma yapıyor. <coughs> Daha doğrusu ben birine söylemiştim de bana bu saatlerde hatırlatma yap diye. Çünkü unutuyorum, kızcağıza söz veriyorum kaç gündür. Şimdi diğer arkadaşım da hatırlatma yapıyor bana. Unutma diyor lahanayı. <laughs> Bunu yapacağım arkadaşlar. Yemeğim var bugün. <coughs> Yemeğimi de yedikten sonra biraz daha yatıp uyuyacağım. <laughs> Tatlım pişsin. Uyumasak çünkü gece çalışamıyorum arkadaşlar. Bu saatlerde böyle bir uyanıyorum. Yapacak işlerim varsa onları yapıyorum. YouTube'umu çekiyorum. Ondan sonra vuruyorum kafayı yatıyorum. YouTube yüklenene kadar ben yatıyorum. Gene biri arıyor, kim? Diloş'um mesaj gönderiyor. Ben uyanmadan o beni aramıyor. Canım arkadaşım, canım ablam. <laughs> Dileğimi çok seviyorum. Dileğim bir an önce yaz gelsin istiyorum. Bir an önce. <coughs> Köyümüze gidelim. Hadi gel köyümüze gidelim. <laughs> Öyle bir türkü vardı. Sen gel, o türküyü söyleyerek köyümüze gideriz. Dileğin geldiği tarihte arkadaşlar ablamın oğlunun düğünü var. İnşallah Dileğimle köyümüze gittim, bir köy düğünü yaşayacağız. <coughs> Buradan da Dileğimin küçük oğlunun doğum günüydü. 2 gün önce. Doğum günü kutlu olsun buradan yeğenimin, paşamızın, yakışıklımızın. Tabii teyzesi onun doğum gününü yazın geldiğinde burada kutlayacak. Annesinin de bir çok istediği bir şey vardı. O da buradan sürpriz olsun. Doğum gününde onu yapacağım. Onlar orada doğum gününü yaptılar. Ben o günü yattım uyudum. <laughs> Tabii yeğenimin doğum gününü kutladım. Ondan sonra uyudum.
Türkiye'ye geldiklerinde yeğenime çok güzel bir doğum günü sürprizi yapacağım. Ama en büyük sürpriz Dilek'im olacak. <coughs> Biliyorsunuz arkadaşlar, Dilek'le biz aynı köyün kızlarıyız. Hani YouTube'la alakamız pek yok. Benim dostluklarım hep bakidir, uzundur arkadaşlar. Bana değer verene değer veririm. Değer vermeyene değer vermem, umursamam. Arayanı ararım, aramayanı silerim. Arayanı ararım, aramayanı aramam arkadaşlar. Böyle bir huyum var. Sevdim mi tam severim. Ölümüne severim hem de. <laughs> Ama canım yandı mı da bir anda silerim. <coughs> Bir de arkadaşlar ben bir insanı yalanını yakalamayacağım. Bir insanda bir yalan yakaladım, ben o insandan soğuyorum. Rahmetli annem beni öyle yetiştirdi, canım annem. Mekanı cennet olsun buradan bütün ölmüş annelerimizin. Biz böyle gördük, böyle yetiştik. O yüzden sözümüzün arkasındayız. Ağzımızdan bir söz, bir cümle, bir sevgi çıktıysa ölene kadardır. Ve arkadaşlar kolay kolay ben bir insana ısınmam. Bir insanı kolay kolay sevmem. İyi niyetim suistimal oluyor bu arada. O da içimde kötülük olmadan. Gerçekten asla içimde ben kötülük barındırmam. Kincilik, düşmanlık asla bilmezdim. Gerçekten YouTube her şeyi öğretti bize. Kinci olmayı öğretti. Düşmanlarla nasıl savaşılır onu öğretti. <coughs> Arkadaşlar bu tatlıyı denemenizi tavsiye ederim. Bayram tatlısı adı. Çok nefis oluyor. Bayramlarda biz bunu yaparız. Bir gün de size baklava açacağım arkadaşlar ama baklava açtığımda 3 gün evde olduğum güne denk getireceğim. 3 gün izinli oluyorum ya mesela. Bu hafta 3 gün evdeyim ama planlarım var. Ava'ya gideceğim. Ava'da biliyorsunuz kütük ev yapılıyor. Bitmek üzere. Gidip bir <laughs> bakacağım. Çekim yapacağım oralarda.
Bir dahaki 3 gün evde olduğumda yaparım baklavayı. Nasıl olsa cevizim var. Bir leğen ceviz kırdık arkadaşlar. Tam bunun da bir ceviz kırdım. Temizledim, ayıkladım, kırdım, ezdim. Direkt kavanozladım. <coughs> Keşke iki ölçüm yapsaydım ya. İş yerinde kızlara yetmiyor bazen. Onlar çok seviyorlar benim tatlım arkadaşlar. Tepsim falan hazırlamamışım. Hazırlayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar ben sizi bekletmeyeyim diye birçoğunu yaptım. Şimdi burada 4 tane kaldı. Onu da sizle birlikte yapalım. Böyle bezeleri <laughs> alıyorum. Herhalde net görebiliyorsunuz. <coughs> Öksürükle savaşa savaşa yapıyorum arkadaşlar. Ha bir arkamı dönüyorum öksürmek için. Arasına cevizimi koydum. Böyle yuvarladım. Çok kibar yapacağız çünkü ceviz olduğu için hemen hamurlarımız yırtılabilir. Böyle irmiğe batırıyorum. Ortasına parmağımı koyup kürdan yardımıyla şöyle şekiller veriyorum. Sizin zamanınızı çok fazla almayayım diye bekletmedim, ben yaptım. <coughs> Bu arada çok terledim. Evin içi bayağı bir sıcak. İlaç da içmiştim. Terletti beni ilaçlar. Sanki karın üzerinde yatmışım. <laughs> O kadar terliyorum. Arkadaşlar böyle irmiğe batırıp yuvarlamamın nedeni kıyır kıyır bir görsellik veriyor. Güzel bir tat veriyor. Hem damak zevkine hem göz zevkine. Bakın çok inceltmiyoruz hamuru elimizde. Bu şekilde yapıyoruz. Çok incelttiğimiz zaman cevizleri koyunca da dışa çıkacaktır. O zaman da şekil veremeyiz. Az önce ben mesela bir tane yaptım. Dalmışım, bayağı bir inceltmişim. Cevizin kabuğu geldi. Şöyle buluyoruz. Parmağımızı koyuyoruz, baş parmağımızı. Etrafına böyle çok bastırmadan şekillendiriyoruz. Son bir tanemiz kaldı. Onu da beraber yapalım. Yani bayağı bir zaman aldığı için ben sizi bekletmedim arkadaşlar. Aslında bunun üzerine fındık olacaktı. Ama ben şimdi ceviz batıracağım onun üzerlerine. Fındığımı kırmayı unutmuşum.
Bahçemin fındığından vardı birazcık. Bu sene toplayamadım arkadaşlar. Fındığım yandı öyle. Boşa gitti. Düğün telaşı falan elim olmadı. Öyle bakın birkaç tanesi ceviz koydum. <coughs> Bunlara da beraber koyalım. <coughs> Elhamdülillah. Şöyle cevizi koyuyoruz. Elimizle bastırıyoruz hafiften. Cevizler tabii böyle büyük yaptım. Normalde fındık olacaktı. Olsun, cevizli de olur. Hiç sıkıntı yok. Hazırda fındık yoktu. Ne yapalım? Ağzımızda kalmaz. Daha güzel cevizli. Biraz görüntüsü istediğim gibi olmayacak ama fındıkla çünkü tam oluyordu. Allah'ım ben şimdi bunları nasıl yiyeceğim kahveyle? Aman Allah'ım. Muhteşem. Arkadaşlar ben tatlıyı çok seviyorum ya. Gerçekten hamur işi delisiyim. İstediğiniz hamur işini söyleyin, anında çıkartırım. Bir günde hingel yapacağım sizlerle arkadaşlar. Sivas'ımın hingeli. <laughs> Evet. 170 derece fırına vereceğiz. Pişecek. Şerbetini soğuk, tatlımız sıcak olacak. Fırından çıktığı gibi hemen dökeceğim şerbetine. Ama şerbetimiz buz gibi olacak. O yüzden erken kaynattım şerbeti, soğumuştur. Bu pişene kadar daha çok soğur. Hepsine ceviz girmiş. Aynen. <coughs> Nasıl görüntüsü? Güzel miyiz? İkimiz bir arada güzel miyiz böyle arkadaşlar? <laughs> Bundan sonra bildiğim bütün tatlılarımı, yemeklerimi, her yörenin yemeğini sizlerle paylaşacağım. Çünkü bunların ben eğitimini aldım dediğim gibi. <coughs> O yüzden bütün bilgilerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hadi tatlım pişsin, sonra görüşelim. 170 derece fırına veriyorum. Arkadaşlar tatlımın şerbetini verdim. Bakar mısınız? Nar gibi kızardı. Muhteşem. O kadar güzel görünüyor ki şu an sıcak. Yiyeceğim ama çok sıcak. Zor tutuyorum elimde de. Şekli, şemali süper.
Parmağım <laughs> şekerliydi. <laughs> Yaladım arkadaşlar. <laughs> Evet, birileri benim bu işimle, gücümle gene kudurmaya başlamış arkadaşlar. Beni konuşuyorlar. <coughs> Sadece Allah'ından bul diyorum. Helal para kazan diyorum sana. Haram para kazanma. Çünkü orada beni aşağılayarak konuşursan, gerçekten çok insanın günahını alırsan o para sana helal değil ve haramdır. Çok konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Sana hiç prim vermeyeceğim. Senin izlenmelerin düştükçe bana sarıyorsun, kuduruyorsun. Hiç sana prim vermeyeceğim. Ben bak ne güzel tatlımı yapmışım. <coughs> Mutluyum, huzurluyum. Güler yüzlüyüm. Kahkahalarımla seni ayaklarımın altına alabilecek kapasitedeyim. Gerçekten sen orada <laughs> konuş konuştur. Ormancı ormancı diyorsun. Var mı böyle güzel bir yaşantı? Var mı böyle gerçekten doğayla iç içe bir yaşantı? Sen ormancıyla daha çok uğraşırsın canım. Uğraş uğraş. Senin takipçilerin hep bana geliyorlar. Sen bana diyorsun ki fake hesap diyorsun. <laughs> Kesinlikle <coughs> bana şimdi hesap açtı, açamam kesinlikle. Ben bu hesap açarken bile birkaç kişiden yardım alarak açtım. Bilmediğim hesabı ben nasıl açacağım? Hatta bir arkadaşımın oğlu benim bu işlemlerimi yaptı. Allah razı olsun, ona da çok teşekkür ediyorum. Bilmediğim hesabı nasıl açacağım? Sen bana şu an iftira atıyorsun gene hesap açtı diye. Keşke bir hesap açsam, yedek bir hesap daha açardım. Yedek bir kanalım daha olurdu. Birini örgü kanalı yapardım. Birini pasta, börek, çörek, yemek tarifleri kanalı yapardım. Açmaya bilmediğim için açamıyorum. İnşallah ileriye dönük bir YouTube kanalı daha açıp orada da sadece örgü yapacağım. Ama ne zaman? Emekli olduktan sonra, sadece kendimi YouTube'a verdikten sonra. Emekli olduktan sonra evet bir hesap açacağım. Emekli günlerimi örgülerimle, hesaplarımda, YouTube'larımda sizlerle paylaşacağım. Ben senin gibi sahte hesap açıp da ona buna saldırıya geçmiyorum. Ne oldu canım, zoruna mı gitti bana güzel yorumlar gelince, zoruna mı gitti? Benim takipçilerimin hepsi gerçek takipçi, sahte yok senin gibi. Benim hiçbir tane sahte takipçim yok. Hepsi gerçek, candan sevecen YouTube ailem, kocaman YouTube ailem var. Evet, senden bana birkaç kişi geldi. O senin eminim zoruna gitti, kaldıramadın. Gülüm, ben kötüysem benden de giderler. Ama ben iyiysem tabii ki bende kalırlar. Ben takipçilerimin her zaman diyorum kıymetini biliyorum. Onların hakkı, emeği bana çok geçiyor. Yorumlar geliyor. O yorumun bana zaman ayırmanın kıymetini ben çok iyi biliyorum. İyi ki benim böyle <coughs> değerli takipçilerim varmış. Gerçekten ben takipçilerimle gurur duyuyorum. Onlar gerçekten takipçilerim haklarını bana helal etsinler. Onların sayesinde ben bu kadar ilerledim. Onların sayesinde izlenmelerim yükseliyor. Allah'ım binlerce kez razı olsun benim canım takipçilerim, canım YouTube ailem.
Her biri benim için çok değerli. Yorumlarına zaman zaman cevap vermeye çalışıyorum. Veremediklerim oluyor. Onlar da kusuruma bakmasınlar. İş yoğunluğumdan dolayı fırsat buldukça cevap veriyorum. Bu yüzden sen benim takipçilerimi kıskandın. Güzel yorumlarımı kıskandın. O kadar güzel yorumlar geliyor ki, o kadar beğeniler, izlenmeler oluyor ki sen bunu çekemedin. Dur ben ne yapayım dedin. Düşündün, düşündün. Ormancıya gene lafı koydun ama yemezler. Ormancı yemez. Artık maymun gözünü açtı. Ormancı artık gözünü açtı. Kusura bakma, senin yaptığın pisliklere asla ve asla prim vermeyeceğim. Çünkü ben kendi çabalarımla, kendi emeğimle, gücümle, bak ben uykumdan bile ödün veriyorum. YouTube çekiyorum. <laughs> Çünkü benim takipçilerim beni bekliyorlar. O yüzden ben uykumdan bile geri geliyor fedakarlık yapıp çekimlerimi yapıyorum, paylaşıyorum. Onlar da bana gerçekten değer verdikleri için bekliyorlar. Paylaşmadığım zaman telefonlarıma mesajlar yağıyor, video yok mu diye. Tabii ki günlük videolarımı elimden geldiğince paylaşıyorum. Siz de kadın olun da bana laf atanlar gidin bir çalışın bakayım, bir alın teri bir dökün bakayım, burada oturup da <laughs> böyle rahat para kazanmaya benzemez. Gidin bir fabrikalarda bir çalışın da dünyanın kaç bucak olduğunu görün. Çalışmak, helal para kazanmak her yiğidin harcı değildir. Hele senin hiç değildir TikTok. Gerçekten sen hazıra alışmışsın. Ben eşimden, <laughs> çoluğumdan, çocuğumdan, <coughs> ailemden, kimseden 5 kuruş dilenmeden, istemeden kendi gücümle ayaklarının üzerinde duran bir kadınım. O yüzden benim kadınlığımı, kişiliğimi, karakterimi kıskanıyorsun. Bu yüzden bu kadar alevleniyorsun. Bir insan ciğere, hani derler ya, kedi ciğere ulaşamadığına pis mındar der derler ya. Sen de aynı şekilde. Sen kimsin, ben kimim? Sen benim kesinlikle attığım tırnak olamazsın. Sen benimle aşık atamazsın. Daha bir yemek yapmayı bilmiyorsun. Ona buna soruyorsun. Otur da kadınlığını konuştur, yemeğini yap. Ona buna bok atma. Göt kadar mutfağa girip de bana çamur atıp durma. Hakkımı sana helal etmiyorum. Allah bin türlü belanı versin diyorum. Ve o kazandığın para da senin burnundan fitil fitil gelsin. Çünkü sen beni konuşarak para kazanıyorsun ya, o sana haram zıkkım olsun. Lütfen senden rica ediyorum. Mahkeme gününe kadar beni kesinlikle konuşma. Ben zaten seni vermişim mahkemeye.
Davan daha çok ilerlemesin. Sana bu kadar söyleyeyim. Davanı daha çok ilerletme. Akıllı ol, aklını mahkemede alırım. O evrakları suratına vurur, aklını alırım. Aklını bile kaçırırsın. O yüzden benimle kavgaya girme diyorum sana. Bak ben işimi gücümü yapıyorum, tatlılarımı yapıyorum. Şimdi ben tatlımı yiyeceğim, yemeğimi yiyeceğim güzelce. 1-2 saat daha uyuyacağım, istirahat edeceğim, işimin başına gideceğim. Senin gibi lak lak telefonların başında değilim. Onu bunu kızıştırmıyorum, ona buna çamur atmıyorum, onu bunu kavgaya sokmuyorum. Ben işimi gücümü yapıyorum. Lütfen beni bu kavgalardan ayrı tut TikTok. Beni kendinle karıştırma. Mikrobun önde gidenisin. Arkadaşlar çok özür diliyorum bu konuşmayı yapma gereği duyduğum için. Gerçekten canım atak ediyor. Mikrop gibi haftalardır beni konuşuyor. Ben cevap vermeyeyim vermeyeyim diyorum. Ama beni o kadar bir raddeye getiriyor ki artık nevrim dönüyor, sinirlerim boşalıyor. Gerçekten sinirlerim boşalıyor. İzlemiyorum ama bugün önüme düştü, baktım. Kaç gündür izlemiyordum. Başlıkları görüyorum ama cevap vermiyordum. Bugün baktım habire beni konuşuyor. Otur kuru fasulyeni yap da zıkkımlan. Zıkkımın dibini yiyesice, benimle uğraşma. Sıracalı. Nalet. Sivasça konuşturma beni. Sivasça ben lafları sayarsam sana oturduğun yerden kalkamazsın. Pislik mikrop. Sizleri çok seviyorum canım takipçilerim. <laughs> Bu tatlımı beğendiyseniz izlerken abone olmayı, like atmayı, kalp bırakmayı sakın unutmayın. Vaktiniz varsa küçücük bir yorum atarsanız, bu pisliklere inat beni büyütürseniz gerçekten çok memnun olurum, çok sevinirim. Benim takipçilerim gerçekten çok değerli. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Hiçbir tane benim takipçimin içinde fake hesapla gelen yok. Hepsi değerli insanlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin şimdiden. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, Rabiş'te kalın. Hayırlı akşamlar.